Belediye Başkan Yardımcılarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, saygıdeğer kanaat önderlerimiz, kıymetli vatandaşlarımız, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bingöl, Arnavutköy Bingöllüler Derneği'nin bu birinci genel kurulunda sizlerle beraber olmaktan onur duyuyorum. Arnavutköy'ümüz memleketimizin her köşesinden insanların bir araya geldiği ve birlikteliğini, beraberliğini gösterdiği, burada kız alıp kız verdiği, birbirine amca, dayı, teyze, hala olduğu Türkiye'nin gerçeğini yansıtan güzel bir ilçemiz. Dolayısıyla bu güzel beldede, bu güzel ilçede, bu güzel kentte il derneklerinin varlığı şahsen bir kaymakam olarak benim gücüm olarak değerlendiriyorum. Çünkü hemşeri hukukunun korunduğu, aile mefhumunun korunduğu bir yerde kaymakamlık yapmak, İstanbul geneli için söylüyorum, bence artı bir değer olarak değerlendiriyorum. Dolayısıyla bütün il derneklerimize, bu işe gönül vermiş, bu işin önderliğini yapan herkese devletimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Var olsunlar, sağ olsunlar diyorum. Arnavutköy Bingöllüler Derneği'nin birinci genel kurulunu Arnavutköy'ümüze, Arnavutköy'de yaşayan Bingöllü hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum diyorum. Niyaz ediyorum. Bugün dünyanın değişik bölgelerinde olan çatışmaları, gücü yetenin gücü yetmeyene saldırısının olduğu bir ortamda birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Dünyanın nimetlerini paylaşa duranlar insanlık onurunu yerle bir ederken biz biliyoruz ki bu coğrafyanın çocukları ayağa kalktığı zaman yerlerde sürünen insanlık tekrardan ayağa kalkacak diyorum. Cenab-ı Hak tez vakitte o günleri getirsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.